Aleyküm, kolay gelsin. Şu Megane 4'ten bahsedeceğim. 2020 model 89.000 kilometrede Euro 6 motorlu bir araç.
Euro 6.
4 defa triger kayışı değişti. 4 defa. Birincisi fabrikanın taktığı. İkincisi dışarıda değişmiş. Üçüncüsü yine dışarıda değişmiş. Dördüncüsünü biz değiştik. Ve hala gel şöyle Tunahan. Bu ses için buraya geldi. Duyabiliyor musun?
Kulaklığına getir. Biraz daha yakın tut, net duyulsun.
Ya biz ötüyor diyorsak ötüyordur ya. Duyurmak zorunda değiliz ki.
Duysunlar, duysun.
Değil mi?
Aslında bariz ötüyordu ya.
Ötüyor ötüyor.
Nasıl duyulmuyor?
Neyse ya şu anda sesi kesti. Boş ver.
Dur bakayım.
Gerek yok Ali Usta. Yani diyeceğim o ki 89.000 kilometrede dördüncü triger kayışını değişmek bize nasip oldu. Peki ilk iki kayışa ne olmuş? İlk iki defa dışarıda değişen ne olmuş? İşte bir kere takılmış, müşterinin ifadesi, ses geliyor demişler. Bir kere daha takılmış, gene işte bir şeyler olmuş. Dördüncüye bize geldi. Yani demem o ki,
Euro 6'nın kayış seti biraz pahalı olduğu için gergi bilyasını değiştirmeyip tek kayış takıyorlar.
evet, o konu zaten biz tahmin ediyoruz, biliyoruz, görüyoruz ama o konuya girmek istemiyorum. Yani hani birini suçladı, birini kötüledi falan demesine de o konuya girmiyoruz.
Peki o yapılan iş ne oluyor ondan sonra?
Ondan sonra bu arabada 89.000 kilometrede bir kere, halbuki bunun kilometresi 100.000 değil miydi?
100 bin ya da 5 yıl.
100.000 ya da 5 yıl bir kere değişmesi gerekirken dördüncü kayışta biz taktık. Ya diyeceğim, boşuna atılan paralar, çöpe giden paralar, siz hala bizi eleştirin. Dördüncü kez niye kayış değişmiş? Buna bir yorum getirmeyin. Bir de şunu söyleyeyim, açmışken trigerde ufak bir nemlenme vardı şeyde, devir daimde, bunu değiştik. Eğer şu aletiniz yoksa bu Euro 6'lara su koyamıyorsun. Yani havasını alamıyorsun. Su koyuyorsun da havasını alamıyorsun. Eğer bakımdan sonra, işte trigerden sonra, devir daimden sonra suyla ilgili bir iş yaptıktan sonra arıza işareti veriyorsa, enjeksiyonu kontrol ettiğini veriyorsa sistemde hava var.
Enjeksiyonu kontrol ettiğini yazıyorsa
Bu olmadan havasını alamıyorsunuz. Euro 6'dan bahsediyorum. Şimdi tabii ustalar diyecek ya da bizi izleyenler, ya biz koyduk alıyoruz mu alıyoruz falan filan diyen olacak. Değil mi Ali Usta?
çıkar illa ki canım.
Olacak tabii.
Yani herkeste aparat yok.
Bunlara bir polemiğe girmek istemiyorum. Sonuçta bunun farklı bir sistemi var. Bu alet olmadan havası alınıp suyu koyulamıyor. Yani söyleyeceğim bu. Fazla söyleyecek bir şey yok. Boşa giden paralar, çöpe giden paralar. Ondan sonra müşteri ya da izleyenler tepkiyi bize veriyor, bize eleştiriyor. Ama maalesef şunları yapanlara kimse bir şey demiyor. Buna hayret ediyorum. Bu konuyla ilgili söyleyeceğim bir şey var mı usta?
Demin dediğin konuyla var. Tunağan dedi orada mesela gergi bilyesi pahalı diye değişmiyorlar. Tek kayış takıyorlar. Doğru mu?
Set pahalı diye.
Set pahalı diye. Peki kayış taktığı zaman, dağıldığı zaman o takılan kayış ne oluyor bak şu anda? Geliyor mu ses?
Yani tek kayış taksan, bunu değiştirmezsen, bu kilitlediği zaman bu kayışı ne hale getiriyor? Yani triger seti değişmiş oluyor mu kayışı?
Gene zor bir soru soruyorsun baba. Gene zor bir soru sordun.
Kazık bir soru. Çok kazık değil mi?
Rakip çözecek onu. Yani söyleyecek bir şey yok.
İzleyenler, anlayanlar anlıyor. Kemerburgaz'dan çıkmış gelmiş bu araba buraya.
Evet, Kemerburgaz'dan buraya getirmişiz bunu.
İkinci gelişi. İlk randevu almak için geldi.
Ha bu arada evet, birincisi telefonlara ulaşamamış.
Öyle mi?
Randevu almak için geldi. İkincisi
Bazen yoğunluk oluyor, ondan dolayı olabiliyor yani. Ya da bizi görmek istiyorlar hakikaten.
aynı oluyor. Yani bizi arkadaşlar, bizi eleştireceğinize bunlara bir şey söyleyin de bu milletin parasının çöpe gitmemesine sizin de bir katkınız olsun.
İzlendiği gibi mi burası?
Saygılar, yorumlarınızı bekliyorum.